Deutsche Welle stüdyolarından merhaba, D W Haber'e hoş geldiniz. Rusya'nın Ukrayna'da bombardımanı sürerken iki ülkenin heyetleri İstanbul'da bir araya geldi. Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı çıkan Rusya, Ukrayna'nın tarafsız devlet statüsüne sahip olmasını istiyor. Şimdi Ukraynalı heyet tarafsızlık statüsünü kabul etme karşılığında güvenlik garantisi talep etti. Garantörler arasında Türkiye'nin de adı geçiyor. Ayrıntılarla başlayacağız bugün. Ukrayna Savaşı'nı bitirecek diplomatik girişimler sürerken öncesinde Rusya'ya geri adım attıracak yaptırımlar devreye sokulmuştu. Ve bu yaptırımlar dünya genelinde özellikle enerji alanında dengeleri değiştirdi. Yeni alternatifler aranıyor. Onlardan biri de İsrail gazının Türkiye üzerinden Avrupa pazarına taşınması. Ve hükümet enflasyonla mücadele kapsamında bir kez daha belirli ürünlerde K D V indirimine gitti. Peki K D V indirimi fiyatları ucuzlatacak mı? Rusya ve Ukrayna heyetleri İstanbul'da bir araya geldi. Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı çıkan Rusya, bu görüşmelerde ana koşul olarak Ukrayna'nın tarafsız devlet statüsünü kabul etmesini istiyor. Bu da şu anlama geliyor: Ukrayna hiçbir askeri ittifaka katılmayacak, topraklarında yabancı asker ve silah sistemleri bulundurmayacak. Şimdi İstanbul'daki ilk toplantıda Ukrayna heyeti tarafsızlık statüsünü güvenlik garantisinin sağlanması karşılığında kabul edebileceğini belirtti. Ukrayna'nın güvenliğini sağlayacak bu söz konusu garantörler sisteminde İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkelerin yanında Türkiye'nin de adı geçiyor. Bunun ne anlama geldiğini dış politika analisti Aydın Sezer'e sorduk.
Taraflar arasında daha somut konuların konuşulmaya başladığını anlıyoruz. Güvenlik garantileri konusu başlı başına önemli bir konu. E, tabii burada Rus heyeti e, konunun Dışişleri Bakanları düzeyinde ele alınacağını belirtti. Dolayısıyla e, doğrudan e, bir e, yanıt vermekten kaçındı. E, bu görüşmede e, Kırım ve Donbas'ın statüsüyle ilgili konu ile Ukrayna'nın güvenlik garantileri konusunun birbirinden ayrıldığını görüyoruz. E, bu da olumlu bir gelişme. Türkiye'nin garantörlüğünü Ukrayna başından beri söylüyor. E, bugün artık beş artı beş formülü konuşulmaya başladı. Rusya dahil beş Güvenlik Konseyi daimi üyesi artı işte Türkiye, Polonya, Almanya, Kanada, yanılmıyorsam İsrail var. Karıştırıyor olabilirim. Burada Türkiye'nin talep edilmesi ya da taraf olmasının istenmesi çok önemli bir konu. Ama bu Türkiye açısından aynı aynı oranda bir sonuç verecek mi? Onda şüpheliyim. Zira Türkiye'nin Kıbrıs'la ilgili perspektifi ortadayken Türkiye farklı bir ülkedeki garantörlük konusuna nasıl bakar? Bu yönde adım atar mı? Bu ciddi bir soru işareti.
Türkiye'de bir kez daha belli ürünlerde katma değer vergisi indirimine gidildi. Temel temizlik maddeleri başta olmak üzere bazı ürünlerdeki K D V oranı yüzde on sekizden yüzde sekize çekildi. Hemen her gün artan fiyatlar nedeniyle hükümet bu kararı enflasyonla mücadele kapsamında aldı. Peki ürünlerin fiyatları artarken yapılan K D V indirimleri ne kadar etkili olacak ve bu indirimler vatandaşın cebine nasıl yansıyacak?
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşamki kabine toplantısının ardından bazı ürünlerde K D V değişikliği yapıldığını açıkladı. Buna göre çocuk bezi, tuvalet kağıdı, deterjan ve sabun gibi temel ürünlerde K D V yüzde on sekizden sekize düşürülürken yeme içme hizmetlerinin tümünde K D V yüzde sekiz olarak belirlendi. Arsa ve arazilerle ve tıbbi ekipmanlarda da K D V yüzde on sekizden sekize indi. Öte yandan küçük ev alımlarında K D V yükseltilirken lüks konut satışına indirim geldi. Düzenlemeye göre yüz elli metrekareden küçük ev alımlarında K D V yüzde birden sekize çıkarken bundan büyük evler için yüzde on sekiz olan K D V yüz elli metrekareye kadar olan kısım için yüzde sekize indirildi.
Eğer enflasyonla mücadele için yapılıyorsa bunların hiçbir anlamı yok. Enflasyonla mücadele için katma değer vergisi indiriminin çare olmayacağını hepimiz çok yakından biliyoruz.
Şubat ortasında gıda ürünlerindeki K D V oranı da yüzde sekizden bire indirilmişti. Gıdadaki indirim yüksek maliyetler nedeniyle fiyatlara yansımamıştı.
Temizlik ürünlerine ilişkin çok fazla söylenecek bir şey yok. Ama inşaata ilişkin ben şunu anlıyorum. Müteahhitlerin elinde birikmiş olan konutların satışı için yapılan bir düzenleme. İnsanlar panik halinde neler, neleri varsa bunları paraya çevirip bu konutlardan alınması isteniyor. Arsa ve arazinin yüzde on sekizden sekize indirilmesinin tüketiciyi ilgilendiren hiçbir yönü yok.
Vergi indirimi yapılan son ürünlerin enflasyon sepetindeki ağırlığı yaklaşık yüzde on olarak hesaplanıyor. Buna göre yüzde onluk bir K D V indirimi enflasyonu yaklaşık bir puan düşürecek etkiye sahip. Ancak yüksek maliyetler nedeniyle bu farkın fiyatlara ne kadar yansıyacağı belirsiz.
Dolayısıyla bu gecikmiş bir hamle e, ve enflasyonu çok sınırlı bir düzeyde etkileyecektir. Hem ihracat fiyatlarımızda bir artış var, var hem de yurt dışındaki üretici fiyatlarında önemli bir artış var. Bu da TÜFE ile önemli makas oluşuyor, oluşturuyor. Yaklaşık elli puanlık bir makas var.
Üretici fiyatları endeksi resmi verilere göre yüzde yüz beş ile üç haneli rakamlarda seyrediyor. Şişman'a göre enflasyonla mücadele için politika faizi düşürülmeli.
Esas olarak enflasyonu ortadan kaldırmak bu ara tamamen mümkün değil. Ama en azından böyle rotuşlarla, e, maliye politikasıyla halletmek de kolay gözükmüyor. Burada para politikasının tekrar devreye girmesi gerekiyor. Ve dünyadaki gelişmelerin de tabii burada biraz daha e, olumlu yönde seyretmesi gerekiyor.
D W Haber'e konuşan esnaf da fiyatların düşmesini beklemiyor.
Vallahi ürünleri e, yansıması için bizim de düşük fiyatla almamız lazım ki biz de müşteri düşük fiyatla yansıtalım. E, düşeceğini pek e, tahmin etmiyoruz. Zaten ürünlere e, K D V indirimi gelmeden fiyatlar yükseliyor.
Devlet vergi indirimine değil de akaryakıt, elektrik, su, doğalgaz bu üretimde kullanılan ürünlerin vergisini azaltması lazım. Bunların vergisini azalttığı zaman otomatikman kendisi düşer zaten.
Ya çok uzun süre gitmez. Esnaf gerçekten çok zor durumda. Tüketicinin alacak bir gücü yok. Her şey gündüz gibi ortada görünüyor.
Öte yandan K D V indirimleri bütçeye yük olarak geri dönüyor. Nedim Türkmen'e göre yapılan son indirimlerin bütçeye yükü sekiz milyar lira civarında olabilir.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle başlayan savaş, dünya genelinde enerji tedariği konusunda endişeye yol açtı. Çünkü Rusya'ya geri adım attırabilmek için uygulanan yaptırımlar birçok sektörde dengeleri değiştirdi. Bu sektörlerin başında da enerji geliyor. Rusya önemli bir tedarikçi hem Avrupa hem de Türkiye için. İş böyle olunca ülkeler enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye çalışıyor. Alternatiflerden birisi de İsrail gazının Türkiye üzerinden Avrupa pazarlarına taşınması.
Rusya dünyadaki önemli gaz ve petrol kaynaklarından birisi. Ancak Ukrayna'ya yönelik başlatılan savaş dünyada enerji alanındaki dengelerin değişmesine neden oldu. Avrupa Birliği, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya üzerinde çeşitli yaptırımlar uygularken diğer taraftan da enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye çalışıyor. Türkiye'nin de Rusya'ya enerji alanında ihtiyacı büyük oranda. Bu nedenle şimdi gözler farklı enerji kaynaklarına ve farklı coğrafyalara çevrilmiş durumda. Bu coğrafyalardan birisi de Doğu Akdeniz. Doğu Akdeniz'deki İsrail gazı bu bölgedeki enerji denkleminin önemli parçalarından biri olarak görülüyor.
İsrail'in özellikle iki tane e, sahası, birisi Leviathan, öbürü Tamar sahasıdır. Leviathan'da yani altı yüz yirmi üç milyar metreküp gaz var. E, üç yüz on dörtte Tamar'da var. Yani ikisini topladığın zaman neredeyse bir trilyon metreküpe yakın. Ama burada şöyle bir kısıt var. Anayasa Mahkemesi kararı var şeyin, e, İsrail'in. E, gelecek nesilleri de düşünerek yüzde altmışı ülke için kullanılmak zorunda diye bir kararları var.
İsrail'deki bu gaz miktarının çok zengin yataklara sahip olan Rusya gazı için tek başına alternatif olması beklenmiyor. Ancak çeşitlilik açısından önemli. İsrail gazının Avrupa pazarlarına ulaştırılması için geçmişte farklı yöntemler konuşuldu. Yunanistan ve Kıbrıs üzerinden geçecek olan boru hattı projesi pek çok nedenden ötürü gerçekleştirilemedi. Bu nedenler arasında maliyetin çok yüksek olması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini çekmesi sayılıyor. Şimdi ise İsrail gazının Türkiye üzerinden ulaştırılması yeniden gündemde. Türkiye ile İsrail arasında son dönemde ilişkilerin normalleştirilmesi için atılan adımların da bu süreci hızlandıracağı düşünülüyor.
Bu Doğu Akdeniz'deki gaz meselesinde ben e, Türkiye'nin artık elinin daha rahatladığını düşünüyorum. Ve bu noktada ben e, birçok analistin e, düşüncesinin tersine Türkiye'nin e, kısa vadede Yunanistan'la da e, belki orta vadede Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle de e, ortak bir noktada bu enerji noktasında buluşabileceğini düşünenlerdenim.
Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olacağına inanıyorum.
Ancak enerji uzmanlarına göre Türkiye ile İsrail aralarındaki sorunları çözse ve Doğu Akdeniz'de yeni bir barış denklemi kurulsa bile bu gazın çıkartılması ve batıya ulaştırılması çok kolay olmayabilir.
Kolay bir konu değil. Yani iki taraf karar verse de tamam istiyoruz, hadi bir boru gaz hattı inşa edelim deyince olmuyor bu iş. E, çünkü bazı olmazsa olmazlar var. Nedir bunlar? Bir, oradaki gazın çıkartma maliyeti ne olacak?
Leviathan sahasındaki gazın ucuza çıkıp çıkamayacağı ve finansman konusu önemli bir faktör olarak görülüyor. Bir başka zorluksa kurulacak boru hattının Yunanistan ve Kıbrıs Cumhuriyeti üzerinden geçmesi durumunda bu ülkelerin ikna edilmesi. O kapsamda son yıllarda restleşmelere sahne olan Doğu Akdeniz'de yeni bir denge kurulup kurulamayacağı da tartışılıyor.
Burada devreye Avrupa Birliği'nin girmesi gerekiyor. Yani bu boru hattının izleyeceği güzergah konusunda e, sorun çıkartmayın deyip kendi iki üye ülkesini ikna etmesi lazım. Ya da onları da işin içine katıp Rum gazını da belki bir ilave boru hattıyla buna bağlamak mümkün olabilir. E, çünkü normalde olmaz denilen şeyler bu tarihi dönüm noktasında olabilir.
Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan da enerjide çok daha farklı alanların da açılacağını sinyalini vermiş ve sürprizler olabileceğini belirtmişti. Türkiye ile İsrail arasında hız kazanan diplomasi trafiği kapsamında önümüzdeki dönemde İsrail Başbakanı Bennett'in Ankara'ya gelmesi, Enerji Bakanı Fatih Dönmez ve Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ise İsrail'e gitmesi bekleniyor.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği ilk günden bu yana başta kadın ve çocuklar ülkeden kaçıp farklı ülkelere sığınıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre şimdiye kadar bombardıman ve şiddetten kaçan üç milyon dokuz yüz bin kişi ülkeyi terk etti. Ancak şu anda kaçmak zorunda kaldıkları ülkelerine geri dönenler de var. Onlardan biriyle bunun sebeplerini konuştuk.
Şiddetten kaçış. Son çareleri ise Polonya'ya giden bu trenlerden birine binmek. Luiba ve iki torununun bombardımanın sürdüğü Harkiv'den Lviv'e ulaşmaları dört gün sürdü.
Дома в нас в Балаклії, Харківській області.
Evimizde Harkiv bölgesindeki Balakya'da korkunç şeyler oluyor.
У нас там страшне було.
Bombalamalar oluyor.
Бомбили, люди валяються трупами по селах.
Köyün her yerinde cesetler var. İki köy tamamen yıkıldı.
Два села зітерли взагалі з лиця землі.
on altı yaşındaki torunu Kiril bir gün Ukrayna'ya dönüp dönmeyeceğini bilmiyor.
Залишуся в батьків в Польщі.
Polonya'da ailemle kalacağım, bir şekilde orada okuyup yaşayacağım.
Там може буду навчатися, далі жити якось.
Rus işgalinin başlamasından bu yana çoğu kadın ve çocuklar olmak üzere insanlar ülkeden kaçıyor. Ancak henüz az da olsa Ukrayna'ya dönenler de var. Çoğu savaşmaya hazır erkekler. Dönen her beş kişiden biri ise kadın. Tasarımcı Lilia da onlardan biri. Savaşın başladığı gün Kiev'den Fransa'ya kaçtı ama şimdi yeniden geri döndü.
Неможливо їх кидати, треба дати людям роботу, де треба дати людям віру в майбутнє.
Ekibimi geride bırakmam mümkün değil. İnsanlara iş ve gelecek umudu vermem gerekiyor. Bu yüzden buradayım.
І тому я тут.
Ukrayna'yı ve dönüp dönemeyeceğini ya da ne yapacağını, nasıl yaşayacağını bilmeyen insanları desteklemek için geri geldim.
Моє повернення – це підтримка України, підтримка тих, хто вагається повертатися, чи що робити, як жити далі.
Savaşın acımasızlığı Lilia'yı sarsmış. Kiev'den kaçmak zorunda kalan ekibi için iş imkanı yaratmak istediğini söylüyor. Lviv'deki bu gelinlik fabrikasında geçici bir çalışma alanı buldu.
Мій меседж для усіх жінок, які зараз за кордоном, хочуть повернутися або думають, що робити, то сказати їм, що у нас самі сильніші чоловіки у світі.
Yurt dışında bulunan, geri dönmeyi ve burada ne yapacaklarını düşünen tüm kadınlara şunu söylemek istiyorum. Dünyanın en güçlü erkeklerine sahibiz, kazanacağız ve her şeyin üstesinden gelebiliriz.
Ми переможемо, ми все здолаємо.
Umut olsa da savaş devam ediyor. Lilia ile röportaj, hava saldırılarına haber veren sirenler nedeniyle kesilmek zorunda kaldı.
І now сирена.
Ah, yine hava saldırısı sireni.
А, дівчата, може, я, якщо хочете, то спускайтесь.
Kızlar, aşağı inmek istiyorsanız gidin.
Добре. Oh, it's terrible.
Sirenler çalıyor değil mi?
Yeah, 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 yeah. А, я боюся, ну, бо тут така ситуація непредсказуема, так, але
Ne olacağını bilemeyiz, hayatta kalmamız gerekiyor. Lilia sığınağa inerken fabrikanın da hedef olabileceğini söylüyor. Peki bu durumda başkalarından Ukrayna'ya dönmelerini istemek ne kadar doğru?
кожен відповідальний за свої дії.
Herkes kendi eylemlerinden sorumludur ve herkes ne yapacağına, ne söylediğine, yaptığı seçimlere, Ukrayna'nın onlar için ne anlama geldiğine kendisi karar verir.
І кожен приймає рішення за себе, за свою позицію, за своє слово, за свій вибір, за
Bu benim seçimim. Ve bu kararın verildiği yerlerden biri de gidiş gelişlerin yapıldığı bu tren istasyonu.
Ukrayna Savaşı'na dair gelişmeleri savaşı yerinden bildiren Deutsche Welle üzerinden takip etmeye devam edebilirsiniz. Ve tabii ki gündemdeki konuları da yine D W Türkçe'nin internet sitesi ve YouTube kanalı üzerinden takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yarın yeniden sizlerle olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.